Merhaba. A101'den aldığım bir kuşburnu çayı da mavi boya, önce mavi sonra kırmızı boya çıktığını gördüm yoğun bir şekilde. Bunu kayda almak için gördüğünüz gibi Mest marka kuş şeyden A101'in sattığı ürünlerden birisi. Bunu sizin de görmenizi istedim. Açıyorum. Sıcak suyu görünce çıkan renge dikkatinizi çekerim. Gördünüz mü? Önce mor, mavi boya çıkıyor. Sonra yoğun bir şekilde kırmızıya dönüyor. Kuşburnunun böyle birdenbire önce mor, mavi, sonra yoğun bir kırmızı kan gibi kırmızı renk vermesi mümkün değil. Burada kullanılan gıda boyası mı artık neyse, bunun ne seviyede olduğu, ne kadar olduğunu Allah bilir. Hiç sağlıklı ve doğru olmadığı ortada. Bu konuda gereğin yapılmasını talep ediyorum.